Merhaba, bu videoda size veri seti üstünde veri analizi çalışmalarına birkaç örnek göstermeye çalışacağım. Bunun için ilk önce işimize yarayacak gerekli kütüphanelerimizi yüklüyoruz. Bu kütüphaneler burada gördüğünüz gibi NumPy, NumPy, Pandas, Seaborn gibi. Bunları import ediyoruz. Mesela NumPy'yi N P olarak import etmişiz, Pandas'ı P D olarak import etmişiz. Bunları aşağıda bu şekilde kullanacağız. Bu kodu çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımızda kütüphanelerimiz yüklenmiş oluyor. Bir sonraki yapacağımız şey de veri çerçevemizi yüklemek. E, D F isimli bir değişken oluşturuyoruz ve veri çerçevemizi bu D F değişkenine atıyoruz. Bu kodu çalıştırdığımızda da veri çerçevemiz yüklenmiş olacak. E, yapacağımız ilk şey veri çerçevesinin ilk beş gözlemini görüntülemek. Bunun için e, kodumuzu bu şekilde yazıyoruz. Head fonksiyonunu kullanıyoruz ve bizim karşımıza veri çerçevesinin ilk beş gözlemini getiriyor. Peki ben mesela ilk on gözlemini görüntülemek istersem parantezlerin içine on yazıyorum ve bana ilk on gözlemini getiriyor. Ee, Burada tabii kullan başka sayıda gözlemler görüntülemek istersek parantez içine onu yazabiliriz ama hiçbir şey yazmadığımızda default olarak bize ilk beş gözlemini getiriyor. Ee, Bir sonrakinde de son beş gözlemini görüntülememiz istenmiş. Burada da tail fonksiyonunu kullanıyoruz. Yine içini boş bırakıyoruz. İçini boş bıraktığımızda bize son beş gözlemini getiriyor ama e, mesela son üç gözlemini görmek istersek üç yazıyoruz ve bu sefer bize son üç gözlemini de getirebiliyor. Head ile kullanımı aynı şekilde. E, veri çerçevesinin kaç öz nitelik ve kaç gözlemden oluştuğunu görüntülememiz istenmiş. Bunun için kodumuzu bu şekilde yazıyoruz. Çalıştırdığımızda bize on bin sekiz yüz kırk bir gözlem ve on üç öz nitelikten oluştuğunu gösteriyor. Yani on üç sütun on bin sekiz yüz kırk bir satır olarak düşünebiliriz. Bir sonrakinde veri çerçevesindeki değişkenlerin hangi tipte olduğunu ve bellek kullanımını görüntülememiz istenmiş. Bunun için info fonksiyonunu kullanıyoruz. Kodumuzu bu şekilde yazıp çalıştırdığımızda e, bize sütunları yani değişkenleri, öz nitelikleri burada bu şekilde veriyor. on üç tane. En sağda da değişkenlerin türünü görüyoruz. Ee, sadece rating değişkeni float türünde, diğerleri object türünde ve en altta da bellek kullanımını görüntüleyebiliyoruz info fonksiyonuyla. Bir sonrakinde veri çerçevesindeki sayısal değişken için temel istatistik değerlerini görüntülememiz ve standart sapma ortalama değerden çıkarımda bulunarak bu değişkenin ne kadar varyansa sahip olduğu hakkında fikir yürütmemiz istenmiş. Sayısal değişkenlerin temel istatistik değerlerini görüntülemek için describe fonksiyonunu kullanırız. Burada yukarıda da değişkenlerin türlerini gördük. Sadece bir tane değişken, o da rating değişkeni, sayısal bir değişken float türündeydi.
O yüzden buraya direkt D F yazıp çağırabiliyorum. Özellikle rating için çağırmama gerek yok. Burada bana e, ratingin ortalamasını, standart sapmasını, minimum değerini, maksimum değerini vesaire temel istatistik değerlerini bu şekilde gösteriyor. Buraya T yazıp transpozu alıyorum. T yazmasaydım e, tablom bu şekilde görünecekti. T yazdığımda deviriyorum tabloyu ve bu şekilde daha okunaklı görünmesini sağlıyorum. Standart sapma ve ortalama değerden çıkarımda bulunup e, varyans hakkında fikir yürütmemiz istenmiş. E, varyans standart sapmanın karesi olarak geçiyor. Peki e, varyans standart sapma ve ortalama değere bakarak nasıl yorumlayabiliriz? E, eğer değerlerimiz ortalamaya yakın dağılmışsa standart sapma ve varyans düşük oluyor. E, burada ortalamamızı görüyoruz, standart sapmamızı görüyoruz. Varyansını da bu şekilde hem standart sapmanın karesini alıp sayısal değerini hesaplayabiliriz hem de ortalamaya değerlerin ne kadar yakın dağılıp dağılmadığını gözlemleyebiliriz. Ee, daha sonra burada toplu bir şekilde değil de sadece standart sapmasını görmek istesem ben bu değerin, o zaman kodumu bu şekilde yazıp çalıştırıyorum ve bana rating değişkeninin standart sapmasını getiriyor. Ortalamasını görmek istediğimde de mean fonksiyonunu kullanıyorum ve bana ortalamasını getiriyor. Bir sonrakine geçelim. Veri çerçevesinde hangi öz nitelikte kaç adet eksik değer olduğunu gözlemlememiz istenmiş. Ee, kodumuzu bu şekilde yazıyoruz. Çalıştırdığımda bana öz nitelikleri ve kaç adet eksik değeri olduğunu getiriyor. beş adet değerimizde, e, öz niteliğimizde eksik değerler olduğunu görebiliyoruz bu tablodan. Bir sonrakinde veri çerçevemizin rating ve install özelliklerinin benzersiz değerlerini görüntülememiz istenmiş. Benzersiz değerleri görüntülemek için unique fonksiyonu kullanıyoruz. İlk önce rating öz niteliği için benzersiz değerleri görüntüleyelim. Bu şekilde bize benzersiz <clears throat> değerlerini e, gösteriyor. Burada installs yazmamın sebebi veri çerçevemizde install olarak değil de installs olarak bir e, sütun olması. Install yazdığımızda kabul etmeyecek. Tekrar unique fonksiyonunu kullanıyorum benzersiz değerleri görüntülemek için. Onu da bu şekilde görebilirim. Bir sonrakinde veri çerçevemizin rating değişkeninin benzersiz kaç adet değer içerdiğini görüntülüyoruz. Unique kullandığımızda, yani bir önceki kodlarda benzersiz değerlerini görüntülüyorduk. Ama bu sefer bizden bu benzersiz değerlerin kaç adet olduğunu göstermemizi istiyor. Bunun için de non-unique fonksiyonunu kullanıyoruz. Çalıştırdığımızda rating değişkeninin kırk adet benzersiz değer içerdiğini görebiliyoruz. Veri çerçevemizin ne kadar dengeli dağıldığını sorgulayalım. Bunun için value count fonksiyonunu kullanıyoruz. Peki value count nedir? Value count fonksiyonu veri setindeki benzersiz değerlerin sayısını içeren bir e, seri elde etmek için kullanılıyor. E, burada veri, veri setimizdeki E, değerlerin nasıl dağıldığını e, bu tablo sayesinde value counts fonksiyonu kullanarak görebiliyoruz. Daha sonra e, burada mesela e, kategori için yine value counts kullanıyoruz. E, value counts fonksiyonunda kullanabileceğimiz başka şeyler de var. Mesela sort values kullandığımda e, ascending fonksiyonunu, yani ascending olarak yazdığım şey e, burada artan bir şekilde sıralamamı sağlıyor. Sort values fonksiyonu da bu değerlerin e, küçükten büyüğe doğru artan bir şekilde sıralamamı sağlıyor. Mesela kategori için birden başlamış, bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar bu şekilde gitmiş. E, sort index kullandığımda ise bu sefer de alfabetik olarak e, burada yine ascending kullandığım için artan bir şekilde sıralamamı sağlıyor. Mesela işte A'dan başlamış, daha sonra e, artan bir şekilde alfabenin sonuna kadar giderek sıralamış. E, bir sonrakinde keman grafiği çizdirerek rating değişkeninin dağılımını inceleyelim. Ve bu dağılımın bizim için ne ifade ettiğini, normal bir dağılım olup olmadığını e, söylememizi istemiş. Keman grafiği çizdirmek için e, Seaborn kütüphanesini kullanıyoruz. Burada S N S olarak import etmiştik. Grafiğimizi çizdirdiğimizde e, keman grafiğini yorumlarken şişkinlik, yani e, yayvanlık olan değerlerde e, bir yoğunluk oluyor şeklinde yorumlayabiliriz. Burada mesela iki buçuk ile beş arasında grafiği incelediğimizde burada değerlerin daha çok yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Üst tarafta zaten e, başka bir değer yok. Alt taraftaki değerlerin de e, çok az olduğunu görüyoruz. Bu yüzden normal bir dağılım, yani dengeli bir dağılım olduğunu söyleyemeyiz keman grafiğine baktığımızda. Bunu daha iyi anlayabilmek için bir displot çizdirmemiz istenmiş rating üstünde. Yine görselleştirme kütüphanesi olan Seaborn'u kullanıyoruz. Ee, burada kaç adet sütun olmasını istiyorsak onu seçebiliriz ve rengini değiştirebiliriz. Ee, burada e, burada da gördüğümüz gibi belli bir değerin üstünde herhangi bir dağılım söz konusu değil. Ee, iki buçuk ile beş arasında e, fazla bir yoğunluk var. Burada e, rating değerlerini burada da kaç adet olduğunu görebiliyoruz. Daha sonra hedef değişkenimizdeki null değerler yerine ortalama değerleri yazdırmamız istenmiş. Bunun için daha önce görüntülemiş olduğumuz temel istatistik değerleri tekrar görüntüleyeceğiz. Ve çoğunluğun sahip olduğu rating değerini null alanlara yazdıracağız. Daha sonra rating değerinde null değer kalmış mı onu kontrol edeceğiz. İlk önce e, yine istatistik değerlerini yazdırıyoruz describe fonksiyonuyla ve ratingin ortalamasını, standart sapmasını vesaire bu şekilde görebiliyoruz. Daha sonra burada D F rating adında bir fonksiyon oluşturuyoruz. Ee, burada ilk önce Burada yapacağımız şey boş alanları doldurmak, burada yazdığım. İçine yazdığımda boş alanları ortalamayla doldurmak. Burada özellikle e, ratingin ortalaması olarak belirtmemize gerek yok. Çünkü sayısal olan tek bir değer var. Burada nasıl D F describe dediğimde bana sadece ratingin değerlerini getiriyorsa burada da D F mean dediğimde ratingin ortalamasını getirecek. Daha sonra bunu çalıştırdığımda burada tabii çok fazla değer olduğu için e, doldurmuş mu doldurmamış mı hepsini göremiyoruz. Ama alt tarafta şey e, boş değerleri görüntülemek için bir kod yazıyoruz. Bunu çalıştırdığımızda e, bir önceki kodlarda yaptığımızda ratingin bin dört yüz kadar bir e, null değere sahip olduğunu görmüştük. Burada yeniden baktığımızda da hiçbir null değer kalmadığını görüyoruz. Yani yazdığımız kod çalışmış. Daha sonra kategori öz niteliğine göre bir gruplama işlemi yapmamız ve bunu görselleştirmemiz istenmiş. Burada farklı farklı görselleştirmeler, farklı grafikler kullanabiliriz. İlk önce mesela pie grafiğini göstermek istedim. Ama bunu çalıştırdığımızda göreceğiz ki çok fazla değer olduğu için çok karışık bir grafik oluyor ve bunu ok-, yani okuyamıyoruz bile. O yüzden alt tarafında e, bar, mesela burada türünü belirtiyoruz. Bu grafiği kullanmak istedim. Bu grafiği nasıl kullanıyoruz? Ee, burada kategorinin value count'unu kullanmak istediğimizi belirtiyoruz. Daha sonra grafiğin başlığını belirliyoruz ve x ekseninde e, hangi değer olmasını istiyorsak onu yazıyoruz. Y ekseninde hangi değer olmasını istiyorsak da onu yazıyoruz. Çalıştırdığımızda karşımıza bu şekilde bir grafik geliyor. Görüldüğü üzere y ekseninde e, count değerleri, x ekseninde de kategorileri görüyoruz ve e, bar grafiğimizi çizdirmiş oluyoruz. Bir sonrakinde her kategorideki ortalama rating oranlarını hesaplayalım ve bunu görselleştirelim. Ortalama rating oranlarını hesaplamak için ben bir e, pivot table kullanmak istedim. E, burada kodu böyle yazıp çalıştırdığımda buradaki değerlerin ne olmasını istediğimi indekste belirtiyorum. E, values dediğimde hani hangi değerler, ratingin oranlarını hesaplamak istediğimiz için de values kısmına rating yazıyorum. Ve ortalamasını istediğim için de burada da e, mean'i kullanıyorum. Mean bildiğiniz üzere ortalama hesaplamak için kullanılıyordu. Burada kategorilerin ortalama rating değerlerini bu şekilde pivot table kullanarak görebilirim. Daha sonra bunu görselleştirmem istenmiş. Burada yine yukarıdaki gibi bir grafik kullanacağım. E, kategoriye göre grupluyorum ve ratingin ortalama değerlerini yazdırmak, yazdırmak istiyorum. Burada grafiğin türünü belirtiyorum. Grafiğime e, title yani bir başlık yazıyorum ve x ekseni ile y eksenin hangi değerleri alacağını, bu değerlerin isimlerini de belirtiyorum. Kategorilerin, e, burada kategoriler var x ekseninde, y ekseninde ortalama rating değerleri var. E, yine bir e, grafiği bu şekilde görsel, bu şekilde görselleştirebiliyoruz.
Bir sonrakinde bizden her kategorinin yüklenme oranlarını hesaplayalım ve en çok yüklenen ilk on beş kategoriyi görselleştirerek gösterelim. Bu istenmiş. Her kategorinin yüklenme oranlarını hesaplamak için value count kullanıyorum. Bunu çalıştırdığımızda e, kategorilerin yüklenme oranlarını bu şekilde karşıma getiriyor, görebiliyorum. E, yine aynı grafiği kullanacağım. Burada head on beş yazmamın sebebi head bildiğiniz üzere e, içine yazdığımız sayıyla beraber, mesela burada on beş yazdığımız için ilk on beş gözlemimize getirecek. Benden de e, en çok yüklenen ilk on beş kategoriyi görselleştirmem istendiği için head on beş kullanıyorum. En çok yüklenen ilk on beş kategori diye bir başlık verdim grafiğime. X ekseninde kategori olmasını istiyorum. Y ekseninde de e, yüklenme değerlerinin olmasını istiyorum. Burada hangi kategorinin ne kadar yüklendiğini görebiliyoruz. Ama bu tabii ki de en çok yüklenen ilk on beş kategoriyi bize gösteriyor. Bir sonrakinde de en çok sayıda yüklenmiş ilk on uygulamayı bulalım ve görselleştirelim e, denilmiş. Burada yeniden uygulamanın e, uygulamayı kullanıyoruz. Çünkü e, ilk on uygulamayı en çok sayıda yüklenmiş ilk on uygulamayı görselleştirmemiz istenmiş bizden. Burada yine head kullanıyorum. İlk on uygulama olduğu için içine on yazıyorum. E, grafiğim yine aynı türden bir grafik. En çok yüklenen ilk on uygulama olmak üzere grafiğime bir başlık veriyorum. X eksenine uygulamaları, Y eksenine de yüklenme oranlarını yazdırmak istiyorum. Karşıma böyle bir grafik çıkıyor. Gördüğünüz üzere X ekseninde uygulamalar, uygulamaların isimleri, Y ekseninde de bunların yüklenme oranları ve en çok yüklenen ilk on uygulamayı bu şekilde görselleştirebiliyorum. Benim bu videoda anlatacaklarım, vereceğim örnekler bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.